Sabahtan bir hırbo gibi davrandım ya, affedersin. Ya yok, hırbo demeyek de... ...böyle gereksiz sertlikte müdahale oldu. Birbirimize biraz zaman vermemiz lazım Zülfa. Yani sen bana, ben sana. Sen yeter ki iste, sopa gözüm. Sen iste, ben sana her şeyi veririm. Hayvan dikkat et düşme. Tamam. Acıktı mı bir şeyler yiyek mi? İyi olur aslında. Sevdiğin bir yere götüreyim mi sen? Yok öyle yapmayalım ya. Şey yapalım. Benim böyle sevdiğim yerleri baştan bir daha beraber bir keşfedelim. Ha. Sil baştan diye geldim. Yani. Aynen. Kıpırdamayın lan. Kaldırın ellerinizi. Cüzdan, telefon, para ne varsa verin çabuk. Tamam. Tamam kardeşim sakin ol. Bir delilik yapma. Cüzdan, telefon ne istiyorsan vereceğiz. Ne veriyoruz ya? Ne veriyoruz? Sen ne ayaksın arkadaşım? Eşkıya mısın sen? Evet Sipa gözüm. Kendisi eşkıya. Bakın eşkıya be kardeşim. Sen şimdi sadece sakin ol tamam mı? Ben vereceğim sana cüzdanımı. Hiçbir şey vermiyoruz. Ben hiçbir şey vermiyorum. Nedir bu Gülpegin'de sokağın ortasında? Teksas mı burası? Bağırma lan. Sustur şu kızı yoksa sıkarım. Sen benim anca canımı sıkarsın canımı. Ay di bakalım. Ya bu nedir şimdi ya? Bu atar atar gidere gider bir ergen tripleri falan olmuyor ki ama. Canına mı sadın lan sen? Ha? Şimdi bak kardeşim. Lan onunla konuşmayalım. Sen sakin oluyorsun. Ben yavaşça elimi cebime sokuyorum, cüzdanımı çıkarıyorum, sana takdim ediyorum. Bu konuda burada kapanıyor, tamam? Hayır, hiçbir şey vermiyorsun, hayır. Bir sakin ya ol, gelme. Ya Meltem bir sakin ol. Gelme lan. Sakin ya, ol, bir Meltem bir sakin ol. Ah. Zülfü, Zülfü aç gözlerini, gözlerini aç, Zülfü. Allah'ım, Allah, Allah öldüm cennete mi geldim Allah, ım. Hiç canım da ama yok, cennete gelmiş olmayayım eğer. Çünkü bura cennetse sen de ölmüş olursun o zaman. Ölmedim yaşıyorsun. Şu kurşunu bulmamız lazım. Yok, yok kurşun. Yani yok. Ka kan da yok, yaralı değilsin. Allah Allah. Ulan Allah'ın sevgili kuluyma. ha. Kurşunları ne yapıyordun? Benim için canını verecektin sen. Veririz. Hem bu ilk değil ki Şerefsiz bir buluştan. Ya bir dur, bir dur ya, bir dur ya. Tamam ben halledeceğim. Ne tarafa gitti ki? Şuradan kaçtı galiba. Tamam sen burada kal. Tamam dikkat et. Ay! Nasıl? İşe yaradı mı benim kursa? Hem ne de, de. Direkt kursunun önüne atladı ya. Bir saniye düşünmedi adam. Ya sırf şu sevgisi için bile sevilir bir adam. Allah bence de öyle. Hadi ben kimse gelmeden kaçtım. Tamam. Sağ ol. Zahmet oldu sana. Ayıp ediyorsun. Kalk. Ne zaman istersen adam. Tamam. Eyvallah.